Hepinize merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Nasılsınız? Bugün sizlere kanalımda da olmayan ve herkesin sorduğu bir soruyu cevaplandıracağım. Polonya'da araba satın almak. Kimler alabilir? Prosedürler, aracı üstüne almak, ruhsat kaydı, nereden yapılıyor, vergiler ve bunun zamanlaması hakkında bilgiler vereceğim. Videomuza başlamadan önce burada sosyal medya hesaplarımı göreceksiniz. Hala takip etmiyorsanız takip edip beğenmeyi unutmayın. İsterseniz başlayalım. Öncelikle videomun başlamadan önce bu değerli vaktinizi ayırıp bu benim videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdi genel olarak başlarsak Polonya'da kimler araç alabilir? Polonya'ya gelen herkes aslında pasaportuyla aracı alabilir. Yani satın almaktan bahsediyorum. Ruhsat kaydı ve <clears throat> plaka alımından bahsetmiyorum. Arabayı normalde burada nasıl alınıyor? <clears throat> Araba burada gidiyorsunuz herhangi bir ikinci el veya bayiden almak istiyorsanız. Bir tane satın alma sözleşmesi var. Alıcı ve satıcı arasında işte ben bunları kabul ediyorum. Satan taraf, alan taraf. Burada satıcının, alıcının imzası oluyor. Bu kadar. Bu imzayı verip basıp iki tarafta parayı verdikten sonra arabanın anahtarını alıyorsunuz, götürüyorsunuz. Bu arabayı satın almak. Kaydetmek değil yalnız. Bu aldığınız sözleşmeyle bu kadar. Yani noter falan hiçbir şey yok. Bununla gidiyorsunuz. Yani burada dedikleri isim Urząd Skarbowy diye geçiyor. Yani buradaki aracı kaydedebileceğiniz belediyenin binası. Oradan kaydediyorsunuz. Şimdi genel olarak pasaportla o araç alım sözleşmesini imzalayabiliyorsunuz. Aracı alabiliyorsunuz. Ama burada aracın ruhsatı ve plakasının üzerine geçirmek istediğinizde kimler geçirebiliyor? Burada meldunek yani ikamet olması lazım. İkameti de buradaki belediyelerden alabiliyorsunuz. Burada melduneyi alabilmeniz için ya halihazırda vizeniz olması lazım, geçerli vizeniz veya oturma izninizin olması lazım. Bu ikisini gösterip başvuru formunu belli bir para ödeyip belediye binasından ikamete başvurabiliyorsunuz. Ayrıca onun haricinde PESEL'inizin olması lazım. PESEL numarası ile ilgili de nasıl alınır burada detaylı açıklamıştım. Makale de bulunmakta. Oradan referans vermiştim. O makaleyi de tıklayıp detaylı bilgileri de edinebilirsiniz. O videoyu bırakacağım. <clears throat> Genel olarak dediğim gibi eğer aracı üstünüze almak istiyorsanız bu iki şey olması lazım. Bir ikamet, iki de PESEL numarasının olması lazım. PESEL numarası hani kısaca ne derseniz bizdeki yani şey gibi TC kimlik gibi düşünün. Bir tane size özel bir numara veriyorlar. O numara yani buradaki kimlik numarası gibi bir şey oluyor. Onu almanız lazım. Ve bunu almanız gerçekten çok önemli. Her yerde işinize yarıyor. Yani atıyorum ki bir banka hesabı açmak istediğinizde ya da bir krediye başvurmak istediğinizde PESEL numarası her yerde gerekiyor ve PESEL numarası size çok fazla imkan sunuyor. Mesela buradaki bizdeki gibi e-devlet bulunmakta ya da online sisteme PESEL numarasıyla girip her şeyi oradan alabiliyorsunuz. Girebiliyorsunuz, takip edebiliyorsunuz. Öyle bir güzelliği bulunmakta. Peki ruhsata gelelim. Şimdi ruhsat nasıl oluyor?
<clears throat> Şimdi bir aracı ruhsatını almadan önce bizde olduğu gibi halihazırda geçerli bir muayenesi olması lazım. Bu muayene merkezleri de genellikle Stacja Kontroli Pojazdów diye geçiyor. Buraya koyacağım. Ortalama 100 zloty falan veriliyor. Ben hatta muayeneye gitmiştim. Muayene yapılmıştı. Tüm prosedürleri orada göstermiştim. Bu videoyu da burada bırakacağım. İzleyebilirsiniz. Halihazırda zaten muayenesi varsa muayene yapmanıza gerek yok. Eğer muayenesi bitmişse o aracı alınca sizin hemen muayeneye götürmeniz lazım. Ve ruhsatı alırken yalnız şunu diyeyim. <clears throat> Aracı aldıktan normalde standart prosedür bir aydı. Yani aracı aldığınız tarihten bir ay içerisinde o ruhsat kaydını ruhsat üzerine almanız lazım. Yoksa cezası var. Ama şu an pandemiden dolayı 2 ay çıktı diye biliyorum. Onu gene de bir detaylı bir araştırın ama 2 ay oldu. Ama siz ne olur ne olmaz bir ay içerisinde ruhsat üzerinize geçirmeye çalışın. Genellikle bu belediye binasına gittiğinizde direkt gidemiyorsunuz. Randevu almanız lazım. Onu da sistemden online almanız lazım. Randevu bulmak çok sıkıntı. Bir de biliyorsunuz pandemi, az kişi çalışıyor ve çok talep olunca gerçekten buraya gelen Türklerden duyuyorum. Çok sıkıntı randevu bulmak. Onun için elinizi hızlı tutun. Aracın zaten bir sigortası olması lazım. Yani kasko zorunlu değil ama sigorta zorunlu. Burada fark etmez, hani Türkiye ehliyetiniz olsun, Polonya ehliyetiniz olsun, sigorta yaptırırsınız. Ama şöyle de bir şey var. Yabancılar eğer burada herhangi bir sürücü geçmişi ya da sigorta geçmişi yoksa her zaman daha fazla olacaktır. Ama normal Polonya vatandaşlarına göre tabii ki daha fazla olmaması lazım. İnternetten çok rahat hani fiyatları elde edebilirsiniz Google'dan arayıp. Birçok sigorta şirketinden fiyatları bulabilirsiniz. Google'da bununla ilgili birçok Polonyalı web sitesi bulunmakta. Direkt her şirketten fiyat alabileceğiniz web siteleri bulunmakta. Aracın sigortası olması lazım. Eğer yani yeni bir araç aldıysanız ve kasko yaptırmak istiyorsanız kasko da yaptırabilirsiniz ama ortalama aracın sigortası hani yılına göre değişiyor ama 1500 ile 2000 zloty arasında, 1000 ile 2000 zloty arasında değişir. Aracın kaç kilometrede hasar geçmişi var mı? Yeni mi eski mi, hani riski seviyesine göre size bir fiyat biçiyorlar. Kasko da onun üzerine ekleniyor tabii ki belli bir şey. Yalnız şunu diyeyim, araç sigortası aldığınızda bir aylık ödeme imkanı var. Bir de bir yılda tamamını ödeyebilirsiniz, yani bir yıllığı. Aylık aya böldüğünüzde daha fazlaya geliyor. Size tavsiyem, eğer paranız varsa bir yıllık parasını direkt ödeyin, daha ucuza gelir. Genel olarak Polonya'da araba masraflarıyla alakalı detaylı açıkladığım video var. Burada izleyebilirsiniz. Ben kısaca bahsetmek istedim. <clears throat> Ne yapmanız lazım? Bir de ayrıca o sözleşmeyi aldığınızda araç sahibinden ruhsatını alıyorsunuz. Pasaportunuzu yanınızda götürüyorsunuz. Ve başvurduğunuzda size asıl ruhsat çıkana kadar geçici bir ruhsat veriyorlar. Bir tane A4'e basılmış bir kağıt. Onu geçici olarak koyuyorsunuz ruhsat torbasının içerisine, dosyasının içerisine.
Asıl ruhsat geldiğinde de size asıl orijinalini verecekler ve plakaları verecekler. Zaten aynı şehirde aldıysanız, atıyorum ki Varşova'da araba aldınız. Varşova'da zaten yaşıyorsunuz. Plakanız değişmez ama atıyorum ki başka bir Krakow'dan aldınız ama Varşova'ya getireceksiniz. O şehirde olduğunuzdan ve ikametiniz de Varşova'da olduğundan dolayı örnek veriyorum. Zaten o plakayı değiştirecekler, alacaklar eskisini, yenisini verecekler. Ama eğer aynı şehirdeyseniz, yani Varşova'ysa değiştirmek zorunda kalmayacaksınız diye biliyorum. Ayrıca eğer ikinci el bir araç alıyorsanız aracın %2'lik bir vergisi olacak. Bu vergi de gene aynı ruhsatı almaya gittiğinizde ödeme belgesini vermeniz lazım. Bu belgenin adı PSS PCC-3 belgesi diye geçiyor. Normalde araba aldığınızda vergi araç alımından 2 hafta içerisinde ödenmesi lazım. Ve satın alma sözleşmesi, bunları veriyorsunuz. Ve gidiyorsunuz arabanızın ruhsatı kaydını yapıyorsunuz. Ruhsat da çıktığında size yeni ruhsat, yeni plakayı veriyorlar. Bir de şunu da soruyorlar. İşte ben buraya geldim, yeni çift ehliyetim var, her yerde geçerli. Hayır. Türkiye ehliyeti normalde burada standart 6 ay geçerli. Bana sorarsanız benim Polonya ehliyetim var. Türkiye ehliyetini Polonya ehliyetine çevirdim. Buraya videosunu koyacağım, izleyebilirsiniz detaylı. Almanızı önerir miyim? Ben tabii genel olarak hani kurallara baktığımızda normalde burada ehliyetiniz, Türkiye ehliyeti eski yeni fark etmez 6 ay geçerli. 6 aydan sonra normalde kurallara göre kullanmamamız lazım. Bazı polisler prosedürleri bilmiyor. Yani ben mesela burada 2014'ten beri buradayım. 2018'de mi 2019'da 2019 2020'de falan ben değiştirdim herhalde. Yani düşün 4-5 yıl, 6 yıl ben zaten Türkiye ehliyetiyle kullandım. Hiç problem olmadı ama Türkiye ehliyetiyle kullanıp sıkıntı yaşayanlar da oldu. Bazı polisler kuralları biliyorlar ve geçerli değil diyebiliyorlar. Yani bu bir nevi risk. İşte atıyorum ki eski ehliyetinizde kullanırsanız işte sigorta fazla geliyor. Hayır, öyle bir şey yok. Sigorta ödenmez falan gibi de diyorlar. Bu artık sigorta şirketiyle mi alakalı, kişiyle şansla mı alakalı bilmiyorum ama bu bir şansla alakalı. Çünkü ben burada eski Türkiye ehliyetimle kullandığımda 6 yıl boyunca, yani ben kaza yapmasam bile ya da küçük kazalar olmuşsa bile sigorta şirketi ödedi, hiçbir problem yaşamadım. Onun için <clears throat> bu gibi riskler de bulunmakta. Benim başıma gelmedi demek sizin başınıza gelmeyeceği anlamına gelmiyor. Onun için hani bu ehliyetle ilgili de uyarıyı yapayım. Ayrıca ehliyeti burada zaten detaylı açıkladım. Burada Polonya ehliyetine çevirmek için Türkiye ehliyetinizi burada 6 ay kalmanız lazım. Onu da diyeyim, hemen gelip burada direkt değiştiremiyorsunuz. Detaylı videoyu zaten daha önce size burada bırakmıştım. Onu izleyebilirsiniz. Videomuz böyleydi. Ayrıca %2'lik bir vergiden bahsettim. Bu %2 aracın satın alma değerinin %2'si anlamına geliyor. Yani atıyorum 10.000 zloty bir araba aldıysanız %2'si onu ödemeniz lazım. Mesela 200 zloty değil mi? Eğer sıfır bir araç alıyorsanız o %2'lik bir vergi bulunmamakta. Direkt vergisini ödemiyorsunuz. Direkt aracı satın alma değeri üzerinden alıyorsunuz. Ruhsat kaydında herhangi bir vergi ödenmesi istenmiyor.
<clears throat> Ayrıca aracın yaşına da göre değişiyor. Hani işte muayene, yenileme bilmem ne. Aracın yaşı, kilometresi belli bir kuralları var. Aynı Türkiye'de olduğu gibi. Sıfır araçlara farklı yönetmelikler var. İkinci elin belli yaşlarına farklı yönetmelikler var. Onu dediğim gibi araç masrafları hakkında değindiğim videom vardı. Daha önce dedim zaten size. Oradan izleyebilirsiniz. Genel olarak videomuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Ayrıca şunu da diyeyim. Aracı satın alırken dikkat edin. Çünkü burada özellikle hep böyle Almanya'dan böyle külüstür dağınık araçları getiriyorlar veya yani mafya diyebilirim yani, ya da aracıları buraya getiriyorlar, temiz araçları. Burada parçalarını söküyorlar. Eski parçalar değiştirip böyle satmaya çalışıyorlar. Yani dikkat edin, burada gerçekten ikinci el araç alım satımı çok riskli, kandırabiliyorlar. Ben burada hani eskiden Nissan Micra vardı, sonra Hyundai, zaten orada ikinci eli aldım, zaten mahvoldum. Aracı satın almaya gittik, adam şey diyor. Muayeneye götürdüm aracı satın almadan önce ki bileyim diye, ki götürün siz de. Hiçbir değişen parçası yok dedi. Sonra muayeneye gittik. Sadece bir tavan değişmemiş. Her yer değişmiş yani. Onun için dikkat edin, direkt görüp almayın. Burada muayeneye girme masrafı ortalama 200-300 zloty zaten o civarlarda diyebiliyorum. Muayene diyorum. Ekspertiz. Ekspertize sokma. Ekspertize götürmüştük. Ayrıca ekspertizle ile ilgili videom var. Biliyorsunuz Varşova'da Türk, Azeri bir tamirci bulunmakta. Oraya Ursus'ta onların videolarını çekmiştim. Oraya gidebilirsiniz. Onlar bakımlar da yapıyorlar, ekspertiz de yapıyorlar. Hatta araç alım satımlarında da size yardımcı olabilirler. Onun için hani araba alırken kesinlikle Lehçe bilen birinden yardım isteyin, yoksa şey yapabilirler yani. Çok kolay yabancıları dolandırabilirler diyeyim. Hani para üzerinden demeyeyim de aracı kakalamak anlamında diyorum. Onun için dikkatli olun. Videomuz böyleydi. Değerli vaktinizi ayırıp videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Burada sosyal medya hesaplarımı göreceksiniz. Hala takip etmiyorsanız takip edin. Yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize cevap vereceğim. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.